Programımızı bir Barış Manço klasiğiyle açtık. Neden? Çünkü bu hafta ölüm haftası. Onu bir saygıyla alkışlayalım. Ve asla yeri asla doldurulamayacak isimlerden bir tanesi. Hala aramızdan ayrılışına alışmış da değiliz. Hatta kabullenmiş bile değiliz. Bazen böyledir ya, e, aslında hani hiçbir zaman hayatımızdan çıkıp gitmez. Sadece onun adı e, gittidir. Aslında gitmez, hep yüreğimizdedir, hep buradadır. Çünkü her zaman bizim hayatımıza çok önemli yeri olan şarkıları vardır ve o şarkılar onun her zaman bizde yaşamasını sağlar. Şimdi bizim hayatımıza çok uzun yıllar damgasını vurmuş, birçoğumuzun e, çok önemli yıllarını beraber yaşadığı bir isim geliyor. Yeni neslin de çok sevdiği, çok saygı duyduğu ve Türk müziğine hayatını adamış bir duayen geliyor. Kim geliyor? Alkış kıyamet! Muazzez Abacı geliyor!
Enginde yavaş yavaş, yavaş yavaş günün ninesi soldu, soldu. Derdin bana arkadaş, bugün de akşam oldu.
Gölgeler indi suya, kuşlar vardı kuytuya, gurbeti duya duya. Bugün de akşam oldu. Su yürür, fısıldaşır, gider yâre ulaşır. Yolcu yolda yaraşır. Bugün de akşam oldu. Bugün de beraber. Bugün de akşam oldu. Ay çok güzel gençler var.
Ya ya.
Aa, inanılmaz.
Ve onlar da en az bizim kadar çok heyecanlılar.
Hepsi çocuk.
Ee, biz bütün müzisyen arkadaşlarımız, bu programı haftalardır beraber yürüttüğümüz bütün arkadaşlarımız, e, sizin burada olmanızdan dolayı çok onur duyuyoruz. Ve ayrıca da bütün misafirlerim adına, bütün Türkiye adına hoş geldiniz diyorum ben.
Ay.